Öncelikle Hançer ve Cihan aşkını destekleyenler aşağıdan videoyu beğenelim ve hep birlikte sayımızı gösterelim. Ayrıca yorumlara Hançer Kalp Cihan yazalım, hep birlikte desteklerimizi gösterelim. Değerli arkadaşlar, Cihan'ın hikayesi gerçekten duygusal ve derin bir anlam taşıyor. Oğlundan uzakta kaldığı her gün onun için bir acı kaynağı olmaya devam ediyor. Cihan'ın acısı o kadar büyük ki bebeğinin aç mı yoksa susuz mu olduğunu bilmediği için kendisini cezalandırmaya başlıyor. Yalnızca yemek yemeyerek, su içmeyerek değil, aynı zamanda her türlü kendini ihmal ederek bu acıyı daha da derinleştiriyor. Fragmanın sonunda Cihan'ın kendisini bu şekilde cezalandırdığı için baygın düşmesi izleyiciyi gerçekten etkiliyor. O sadece oğluna kavuşmayı, ona sarılmayı ve onun kokusunu içine çekmeyi o kadar çok istiyor ki bu istekleri için duygusal olarak kendisini oldukça zorluyor. Bir noktada Cihan'ın ağzından duymak zorunda kaldığımız o anlamlı sözler var. Bebek benim değil. Hepimiz bu gerçeği biliyoruz ama senaristlerin bu gerçeği nasıl yansıttığına biraz daha dikkat etmemiz gerekebilir. Bazen izleyiciyi yanlış yönlendiren unsurlar olabilir ancak bu da bir hikaye kurgusunun parçası. Bu tarz yönlendirmeler izleyiciyi daha da içine çekebilir.